Konuş.
Konuş.
Susuyorsun. Şafaktan önü sıra kaçan, gecenin karanlığında yenilmiş bir köy gibi. Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yol üstünde mi köyün? Azar azar yenilip, tek tek senin gibi mi sustu buralar? Tezek kokusunda çocuk doğuran anaların sesleri. Hangi çobanın sürüsünde gitti? Konuş. Hangi cehennem yıktı buraları? Kimin gazabına kefalet sayıldı? Bu çamura sıvanmış iki odalı evler. O cehennemin örtmüş olduğu yüzünün rengini şimdi nerelerde bulayım? Şafak kendi içine gidinceye kadar buralardayım. Konuş. Ne oldu sana? Susuyorsun.
Bir çocuk. Çenesi bağlı. Boyu yetmiyor kefene. Ardından yürür gibisin. Tabut uzar gider ömrün gibi. Ulaşamazsın. Ve o çocuk değil. Yaşarken gördüğün kendi ölündür biraz da. Şimdilerde kendi ölünün peşinden mi gidiyorsun tanıdık cenazelerde? İçini mi çekiyorsun tabutun ardından? Ve ölümün kandilleri mi yanıp yanıp sönüyor omuzlarında? Konuş. Kim vurdu seni? Susuyorsun. Balıkçının ağlarına yakalanmış bir çığlık gibi ve bizden başka kimse duymadı. Ağlarda denizin kokusu, yorgun sesi, çok uzaklardan gelmenin iniltisiyle ağır ağır çöküyor bedenine. Hani bedeninde martıların kanat sesleri? Hani kanatlarında denizin kokusu? Lacivert yarılıyordu. Ne bir rüzgar, ne de bir gölge vardı suyun üstünde ama lacivert su yarılıyordu işte. Ve balıkçı ağlarını topluyordu sudan. Konuş! Terini mi döktün engin sulara ve sulara terin mi karıştı?
Şimdi suların isyanında mısın? Konuş. Hangi deniz? Kim o balıkçı? Susuyorsun.
Rivayetleri tamamlanmamış, hiçbir tarihçinin bulaşmadığı ve her anlatanın kendi ismini verdiği masallar gibi karanlığında turuncu bir dargınlık, kirpiklerini sessizliğin, kalbine gömmüş kimsenin erişemediği bir masaldasın. Sana dar bir yoldan yürümeli ama aşağıda nehir olmalı elbet. Geride uçurum patikalarının korkusu, kaçak bir yaşamın uğultusu kalmalı. İnsan orada, ilk gördüğü ağacın altında az az uyumalı. Konuş, kim anlattı bu masalı sana? Susuyorsun.
Demir çığlıklarıyla geçip giden trenin başucundaki gece gibi. Elinde soluk bir fotoğrafla yakalanıyorsun çocuğuna. Ve her gece yeni bir yalnızlığı çıkarıp teninden o trenin kömürlü sesine asılıyorsun.
Biliyorum, toprağın insana yolculuğu adına amentüyle kurtaramam seni. En içteki penceremi sonuna kadar açıyorum. Konuş. Konuş. Öfkeni dağıtmaya yetmiyor mu bu dağlı rüzgar? İşte sana demin bahsettiğim o tren. Her gece o serin yerden demir alıp şehri dolaştırıyor içindekilere. İçindekiler ihtimal ölülerdir. Konuş. Demir çığlıklı bu gece kimin yolculuğudur? Konuş. Konuş. Susuyorsun.
Döneceğin gün soyunup aynı elbiseleri giyer gibi. Mahcup bir sevgili gibi ırmağın kıyısında, ay ışığında. Uçurum ağzında durur gibi susuyorsun. Seni anlatmadım. Ve senle uyuyan sevdamızı hep tanıdıklarımdan dinledim. Ve hep aykırı sokaklarda gördüm seni. Konuş. Seni kavgaya davet ediyorum. Çıkar ellerini, taş toplamaya başla. Bildiğin gibi bir doy benden. Susuyorsun. Susuyorsun. Konuş. Konuş. Sabıka kaydın yok bende. Konuş. Bari suçumu bileyim. Konuş.